Herkese merhabalar. İsmim Doktor Volkan Kınaş. Samsun Büyük Anadolu Hastanelerinde obezite ve metabolik cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastanemize yurt dışından ve yurt içinden birçok şehirden ve ülkeden gelen hastalarımızı burada misafir ediyoruz. Ameliyatlarını uyguladıktan sonra da onları mutlu yüzlerle evlerine uğurluyoruz. Tabii ki diğer yandan şehrimizin hastalarına da hizmet vermekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Obezite cerrahisini uygularken temel kriterlerimiz hastanın body mass indeksidir. Ne demek body mass indeksi? Boya göre kiloyu hesaplayan indekstir. Body mass index 35 ve üzerinde olan kişilere obezite cerrahisini uygulamaya devam ediyoruz klinik çalışmalarımızda. Ameliyatlarımız için yurt dışından ve şehir dışından gelen hastalarımıza havaalanından karşılama hizmetiyle başlayıp hastanemizdeki tüm otelcilik hizmetlerinden faydalanmalarını sağlıyoruz. Paket bir servis sunuyoruz herkese ve taburcu olduktan sonra yine havaalanından uğurlamak suretiyle son noktayı bu servise ve hizmete koymuş oluyoruz. Bu anlamda operasyon birimimizin tecrübesi çok çok yüksek ve bizi mutlu eden sonuçlarla hastalarımız bizden ayrılıyorlar. Bununla beraber ameliyatlarımızı yaparken son donanım ve son teknolojileri kullanmaya özen gösteriyoruz. Özen göstermenin de ötesinde bu konu bizim kırmızı çizgimiz ve asla kullandığımız cihazlardan, teknik ekipmanlarımızdan asla taviz vermiyoruz, vermemeye devam edeceğiz. Ameliyatlarımızı 3 delikten yapıyoruz. Yaklaşık yarım saat ile 45 dakika kadar sürüyor ameliyatlarımız. Ameliyattan sonraki 4. saatte hastalarımız kalkıp gezmeye başlıyorlar. Ertesi günü sabah tekrardan bir test yapmak suretiyle hastalarımızı beslemeye başlıyoruz. Ve ameliyattan sonraki ikinci gün hastalarımız artık taburcuya hazır hale geliyorlar. Fakat biz bir gece daha tutmakta bir beis görmüyoruz. Ekstra garantilemek adına işlerimizi bir gece daha tutuyoruz. Toplamda biz de hastalarımız 2 ila 3 gece misafir olduktan sonra onları şehirlerine, memleketlerine ya da ülkelerine uğurluyoruz. Hizmetlerimize bu şekilde devam ederken belirtmek isteriz ki mutluluğumuzu ve enerjimizi bu kadar yüksek volümde hasta misafir ederken mutluluğumuzu ve enerjimizi onların gülen yüzlerinden, sağlıklı kilo vermelerinden, en önemlisi kaliteli ve sağlıklı bir hayata kavuşmalarından alıyoruz. Ve beraberinde hastalarımızın kilolarını kaybettikten sonraki süreçte kalıcı kilo kaybını sağlıyor olmamız, referans hastaların bize geri dönüşünün nedenidir bu. Çünkü bir işi doğru yapıyorsanız hastalar size hasta gönderir. Bir mutlu hasta 3 hastayla geri döner ancak bir mutsuz hasta binlerce hastayı geri götürebilir. Dolayısıyla büyüyen bir aileyiz, kocaman bir aileyiz ve büyüyor olmamızın nedeni hastalarımızın mutluluğundan kaynaklanıyor.
Her taburcu olan hastamızla vesile olduklarında birkaç kişiyle tanışmış oluyoruz. Bu da bizi ayrıca şereflendiriyor ve onurlandırıyor. Biz Samsun Büyük Anadolu Hastaneleri olarak kendi fenerimizin ışığında yürümeye, hatta koşarak ilerlemeye devam ediyoruz. Obeziteden ve diyabet cerrahisinden, diyabetten muzdarip olan, obezite ameliyatı olmak isteyen, diyabet cerrahisi uygulanmak isteyen herkesi hastanemize bekliyoruz. Sevgi ve saygıyla kalın. Sağlıcakla efendim.